Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. beş Nisan iki bin yirmi dört duygu ve düşüncelerimle sizlerle beraberiz. Evet, <clears throat> yarın akşam canlı yayına çıkacağımdan dolayı bu akşam ateşin çağrısına kulak verdim. Ayüstü Alfa'da. Gördüğünüz gibi Füzyon Enerji Santrali tam gaz faaliyette. Henüz yeni çalışmaya başladı. Ama görüntü on numara beş yıldız. Güzel bir ilkbahar akşamı. İstanbul Ayüstü Alfa. Gördüğünüz gibi çilingir soframız hazır. Tuzlu fıstık, Granny Smith, yeşil elma ve yanında fakir içkisi viski. Coştukça coşuyor. Gördüğünüz gibi işte. Ne yapalım? Takılıyoruz bu şekilde. Yapacak başka bir şey yok. Biz de bunlarla vakit geçiriyoruz. Kutlamaysa kutlama diyelim. Eğlence ise eğlence diyelim. Önümüzdeki hafta bayram. Bir ateş çağrısı da büyük ihtimalle bayramda olur. Ona da cevap veririz her zaman olduğu gibi. Bunun haricinde bugün gündem mündem yok. Gördüğünüz gibi keyif gecesi. Ateşin çağrısına kulak verip keyfimizi yapacağız. Yarın canlı yayındayız. Almancı Tolga ile beraber. Hepinizi beklerim. Kim gelirse gelsin beklerim. Güzel bir yayın olur umut ediyorum. Gündemden bahsederiz. Ne oluyor, ne bitiyor bahsederiz işte. Aslında ateşin çağrısında ortak canlı yayın yapmak da güzel olurdu da ortam müsait değil. O bakımdan onu yapamayız. Bu şekilde idare edeceğiz. Biraz destek verelim kardeşimize. Füzyon Enerji Santrali'nin yakıtı bol. Gördüğünüz gibi. Rekor üstüne rekor kırıyoruz. Alevler beni çağırıyor. Ateşin çağrısına kulak vermeden olmaz biliyorsunuz. E bu zor günlerde keyfimizi yapacağız. Her zaman söylediğim gibi Hayatın her anından keyif almaya çalışacaksınız. Ben onun için uğraşıyorum. Sizler de uğraşın. İlla öyle çok para harcayıp bir şeyler yapmanız gerekmiyor. Basit şeylerle mutlu olmasını biliyorsanız, keyfiniz yerindeyse gerisini koyverin gitsin. Birazdan yayını kapattıktan sonra ince ince müziğim de eşlik edecek bana. Ortam çok güzel. Sessiz, sakin. Gördüğünüz gibi alevler her yeri aydınlatıyor. Ekstra stoklar. Bu stoklar bu akşam yanar. Bir de oradan ekstradan da yakarız. on numara beş yıldız bir gece yaşayacağız. dokuz günlük bayram tatili bu akşam itibariyle başladı. Gözünüz aydın, kulaklarınız Manisa. E, olması gereken bu işte. Sonuç, <clears throat> oturmuşum, keyfimi yapıyorum, saatinize diyorum. Ben hak ettiğimi yaşıyorum. Sizler de neyi hak ediyorsanız onu yaşayın. Ciao.